Selamlar herkese. Gelişmiş Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yapacağımız base çalışmaları için bir takım işler yapmıştık ve buradaki işin hatalı olduğunu biliyordum. Hatta başta doğrusunu yapıp sonra da yanlışını yaptım. Bu geçenki videoda da mevcut. Hatamız değirmenin ters yöne dönüşüydü ve bunu düzelttim. Aslında bunlar bir nevi YouTube'da strateji olarak geçiyor ama çok açıklama yapmama gerek yok. Neyse, son videodan sonra pazar günü bir canlı yayın gerçekleştirdik. Ve bu yayında güzel büyük bir tekne yapıp Apo, ben ve Can madene gittik. Abi nereye bilmiyorsun, nereye sığmıyorsun?
Oy. Oy.
Gel gel gel.
Apo. Oy.
Bak şimdi bak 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 izle izle.
Oy.
Üf. Abi daha ne, ne olsun ya. Bence burada müziği de şöyle vuracaksın. Manzaranın tadı çıksın diye.
Tabii tabii.
Müzik fazla biraz.
Sığarsınız abi, daha neler olur neler yani, baksana. R'ye basıyorum, e, yelkenleri indiriyor. Otomatik gidiyor, ben basmıyorum artık.
Hayda.
Oho, teknolojiye bak.
E, rüzgar yönü var mı?
Rüzgar yönü Valheim değil sonuç olarak oyun da yani.
<laughs> Tamam o zaman.
O kadar da değil yani.
Bir buçuk saatlik bir maden arayışıydı bu ve elde ettiğim tüm malzemeler bunlar. Sevindirici haberim ise yaptığımız keşifte bir iskelet spawner'ı bulduk ve Create sayesinde iskelet spawner'larını taşıyabiliyoruz. Unutmadan hatırlatayım. Backpack'imi, yani sırt çantamı gold'a yükselttim. Normali buydu ve çok küçük bir alana sahipti. Önce demir yapıyorsunuz, sonra da altın. Elmasa falan geçeriz, bunların yapımları zaten çok çok basit ve backpack'e daha fazla upgrade'ler de yapabiliyorsunuz ama şimdilik bunlara ihtiyaç duymuyorum. Yaptığım bu küçük barakavari yeraltı kısımda düzenlemelerimi yaptım. Tüm malzemelerimi, önceki madenlerimi falan ayrıştırdım. Bu bölümdeki planımız yeraltı base'imize başlamak ve orada madenleri katlamak. Ama bunu yaparken çok iyi bir kazmam yok. Aslında iyi bir kazma yaparak başlayabilirdim bu işlere ama neyse artık. Çok ama çok fazla malzeme ihtiyacım olacak. Hem dekorasyon amaçlı hem de Create'den yine bir şeyler üretebilmek için falan. Sandıktakilerimle beraber elmaslarımın sayısı on bir. Şimdilik bir tane kendime elmas kazma yapacağım. Zaten yapmıştım daha önceden ama tüm madende onu kırdım. Kazılarımı bununla yapayım. Hatta bir tane de balta yapıyorum ben. İşleme önce ihtiyacım olan ahşaplarla başlıyorum. İhtiyacım olduğu kadar odun topladım. Sırada taşlar var. Taş derken ne yapacağız? Bazı taşları bir araya getirerek, onları mayalayarak yeni bir taş türü üreteceğiz. Şu Maya Stone. Andeziti ve graniti bir araya getirdiğimizde oluşuyor. Ki bunlara farklı yerlerde de ihtiyacımız olacak. Şimdi mağaralarda orada burada gördüğüm tüm granit ve andezitleri toplayacağım. Blok toplama işlemi bitti ve neredeyse her şey hazır. Kararlarımı veriyorum, dokularımı falan hesaplıyorum. Topladığım granit ve andezit bu kadar. Bir süre sonra elması kullanmamaya dikkat ettim çünkü baktım topladıkça elmas kazmamdan olacağım. Daha çok büyük bir alan kazmam gerekiyor. Demire abandım, demirle falan bunları topladım, demir kazmayla. Kullanacağım dekorasyon temasını da kararlaştırdım.
Griyi, e, andezitin tonlamaları biraz daha açını falan şey yapacağız. Bir de granitin hafif soluk kırmızı renklerini kullanacağım. İyi duracaktır. Onun dışında ne yapıyorum? Demir pişiriyorum ve çeliğe çeviriyorum. İşlem biraz uzun sürüyor. Çelikler hızlı olmuyor. Bunlarla ne yapacağım? Asansör boşluğunda şöyle yapıyorduk sanırım. Önce bunu yapıyorum. Sonra da hemen bir taş pişirmem gerek. Tamam. Bunlardan da taş kesici miydi? Aa, burada yapabiliyor muyum? Gerçi yapıyorum da. Şu gerekiyor bana. Bir tane de bundan yapıyorum. Buraya bunu atıp şu çelik kolonları ya da çitleri yaparsam asansör boşluğunu çok güzel görüntüler ortaya çıkartabilirim. Pahalı ama ne diyecek bir şey yok ama güzel duracak. Şimdi birazcık aldım. Hemen buraya geldiğimizde de büyük bir alanın kazıldığını görüyoruz. Beni atmasın, aşağı düşmeyelim şimdi. Girelim, inelim. Etrafı kazdım. Şimdi yapacağımız dekorasyona göre. Butonun yerini falan ayarladım tekrardan. Köşelerde meşe kolonlar olmaya devam edecek. İşte böyle. Şuraları da yapsam fena olmaz aslında. Arka planı da kapatalım. Ne olduğu çok önemli mi bilmiyorum ama büyük ihtimal arkayı değiştiririm. Buralara da şu şekilde çelik duvarlarımı koyuyorum ve burada tam bir asansör boşluğu havası yaratıyor. İşte böyle. Çıkalım yukarı. Şuraya eksik bırakmışız. Bence çok güzel. İlaveler falan yaparım zaten. Bütün burası bu şekilde olacak ama şurası biraz daha farklı. Çünkü burada halatımız var. O yüzden burayı şöyle düşünüyorum. Arkaya gidelim biraz. Kapattığımızda herhangi bir sorun olmayacak. Evet, halat boşluğumuz da mevcut. İnce ayrıntıları falan video eklemeye gerek duymuyorum. Zaten çok fazla uzun olacaktır video. Bu işlemler böyle gidecek. Tam şunları merdiven düşünün. Merdivenle bir blok alta ineceğiz ve bizim temel zeminimiz burası olacak. Önce üretim tesisindeyiz. Hemen buraya bir lobi kuracağım. Büyük bir alan. Ve solumuzda bizim Create'in mekanik üretim duvarı olacak. Mantığını anlayacaksınız zaten. İleri giderken biraz daha derinleştireceğiz zemini. Orada da diğer işlemlere başlayacağız. Lobiden sağa baktığımızda ise bizim depolama işlemlerimiz gerçekleşecek. Ama her şeyden önce burayı lobi yapıyorum. <laughs> İşlemlerim tamam, peşime garip bir zombi takıldı ve çok hızlı bunu... Abi ne kadarsınız ya, bu adaya en kısa zamanda bir çözüm bulmamız gerekiyor. Güçlü güçlü canlılar ortaya çıkıyor. Creeper'dır, iskeleti derken <laughs> adanın her yerini zaten patlatıyoruz falan. <laughs> Abi bitmiyor bak, bir tane daha geliyor mesela. Kaç tane şey öldürdüm. Hala devamı geliyor. Hepsinde zırhı bilmem nesi var ya. Lobiyi inşa ettim. Sadece burada işimizi halledeceğiz. Sonra depolama kısmına geçeriz. Ondan sonra da maden makinesini kuracağız. Bu şekilde planlama yapıyorum ben. Ee, kazmalarım gitti. Bir demir kazma da kırdım bu arada. Artık davata gerçekten ihtiyaç oluyor. Yapmam gereken şey mekanik üretici. Şu. Üretim o kadar da zor değil. Bunun üretimini zaten geçen bölümde falan çözmüştük ve malzemeleri de fazlasıyla topladık. Bundan üretiriz. Sıkıntımız ne?
Brass biraz. Toplamda yirmi bir tane mekanik üretici <laughs> üretmem gerek. Andezit kasa var ama brass kasa yok. Brass'im var mı? Brass'im de yok. Bu biraz sürecek sanırım. Üretim mantığını geçen bölümde anlatmıştım zaten. Bunu da buraya taşıdım. Şimdi on iki çinko, on ikide hepsini bir anda atamıyormuşuz. Bakırı toz haline getireceğim. Tamam. Sonra bunları bulamaçlayıp bir alaşım yapmam gerekiyordu. Böyle değil mi? Evet, her şey doğru. Şu kolu çeviriyorum ya, canımın nasıl azaldığını, açtığımın daha doğrusu nasıl azaldığını çok iyi fark ettim. Tamam tamam tamam. Çok bir işlem kalmadı. Bunları sıkıştırıyorum şimdi. Güzel. İşte şimdi kasa üretebiliyorum. Ve yirmi bir tane yeterli. Gelişimizi yaptık, göremiyorum ne üreteceğimi. altı tane de hazır. Şimdi diğerlerini de üreteyim. yirmi bir tane. Bir tane fazla yapmışım ama sorun değil. Şimdi mekanik üreticilerin bir belirli yönü olması gerekiyor. Ve bu yönü rahatlıkla verebilmek için bizim wrench yani anahtara ihtiyacımız var. Yapımı da çok basit. Altınları ezip bir çark bir de çubuğa bunu yapabiliyorsunuz. Create de bu her şeyin ama her şeyin yönünü değiştiriyor. Desteklerle arkayı düzenledim de şuralara koymaya gerek yok, tamam mı? Altta üç, yanda üç, üstte üç olacak. Bu şekilde geri kalanı tamamen kaplıyoruz. İşte bizim üreticimiz hazır. Ama bunun bir şeyler üretebilmesi için tek bir çıkış noktası olması gerekiyor. Bunu ise şununla sağlayacağız. Bütün alanın çıkış noktasını şu yapacağım. Aslında şu göbek de yapabilirdim ama bu yapmak da güzel olabilir. Yakında görürüz hemen. Buraları zaten yaptım. Ortadan yana bakıyorlar. Geri kalan hepsini alta baktıracağım. İşte tam olarak bu. Tek bir çıkış noktası var artık. Bunların bir şeyler üretebilmesi için tabii ki de enerjiye ihtiyaçları var ve bunu dişlilerle falan sağlayabiliriz. Bakın zaten burada görüyorsunuz. Aslında burayı kaldırmama pek gerek yok. Tek bir noktadan buna çark bağlarsam eğer, mesela orası şu olsun. Bütün hepsini birbirine bitişik olduğu için çalıştıracaktır bu. Şimdi biz yukarıdaki rüzgar değirmeninden buraya enerjiyi indirmeye çalışacağız. Ben daha önceden yerini açmıştım ama biz bu taraftan enerji almıyoruz. Diğer taraftan alıyoruz. Neredeyse bitiriyorum. Şunu bağladığımda durdu çünkü çok fazla bağlantı var. Evet, değirmenin gücü buna yeterli olmadı. Bağlantı fazlalığından dolayı. Rüzgar değirmenindeki enerji üretimini arttırmaya çalışıyorum. Burada yün sayısını arttırırsam eğer enerji üretimi de artacaktır. Bak ben altta bir bela bekliyor. Aslında dört bine çıktı. En son iki bin falandı galiba enerji hızı. Yeni bir yöntem denedim ve bu sefer başardım. Şu anda hepsi çalışıyor. Ne yaptım derseniz, bu aktif değil mi? Evet, bu da aktif. Şaftı buradan çekmek yerine şuradan çektim. <laughs> Sen de beni izliyor. Bu taraftan çünkü indirdiğimde olaylar falan çok fazla uzamıştı. Ben de yukarı çıkıp iki yeni dişli bağladım. Bir tanesi bu büyük, ikincisi de şu küçük. Ondan da dişli kutularıyla falan böyle alta enerjimi gönderebiliyorum ve bunu gizli bir şekilde yapıyorum. Bitti yani. Yukarıda büyük bir dişli karmaşası var ama sonuç olarak başardık.
Yalnız altı çok hızlı inmeye başladık ya. Bu iyi oldu. Bunların bizim için yeterli olduğunu söylemiştim. Köşelere bu şekilde bazı şeyler depolayabilmek için varil atıyorum. Peki buna neden ihtiyaç var? Bununla yapabileceğinizin sınırı yok aslında. Ama ben şu tekerleği yapmam gerekiyor. Bu malzemeleri toz haline getiriyor. Bunun için de bu şekilde bir üretim yapmamız lazım. Aynısını buraya dizeceğiz. Bir nevi her şeyim hazır. Tekrardan bakıyorum. Sınırlara ve köşelere koyup gerisini ahşap yapıyoruz. Burada animasyonu çok beğeneceksiniz zaten. Önce bir artı yapalım. Merkeze taş türü olsun. Taş da olur. Ben onu chisel'la böyle yapmıştım. Ve andezit alaşımları da köşelere yerleştiriyorum. Bunu koyduğumda <laughs> başarısız olduk. Sanırım taşta bir sıkıntı yaşadık. Anlamadım. Tekrar denedim. Bu sefer granit koydum. İşte tamam. Taşta sıkıntı yaşamışız. Bir e, üretimden iki tane tekerlek elde ediyorsunuz. Bizim bir de mesela bundan üretmemiz gerekiyor. Enerji üretimleri için su mantığına geçeceğim. Ve bundan çok ihtiyacım olacak. Yapımı da hiç zor değil. Hatta bir tane ürettim bile. Bunu bir noktaya koyuyorsunuz ve ona su akıtıyorsunuz. Yani doğru noktadan yapmadığım için olmadı. Ve bu tekerlek döndüğü sürece enerji üretiyor. Bir tanesi çok etkili değil. Yapacağım sistemler için birden fazla bütünlükte ve uzunlukta olması lazım ki güçlü dönebilsin. Şimdi bir nevi bunları görünce heyecanlandım çünkü bir sonraki aşamaya geçebileceğiz. Madenlerimizi falan katlayabileceğiz. Bu beni heyecanlandırdı. Şimdi sıkıntımız şu, depolamaya da ihtiyacımız var. Iron Chest modunu hepiniz bilirsiniz. Ona geçeceğiz ama bir anda geçemem. Ve bir de Tom e, Storage olması lazım. Ona geçeceğiz. Applied Energistics'in biraz daha Minecraft'ta uyarlanabilir hali. Şimdilik biz buraya klasik depolamamızı, sandıklarımızı yerleştirelim. Şuraya da driver'ları falan koyacağım. Ben çok elde ettiğimiz şeyleri driver'ları depolarız. Bahsettiğim driver'lar da bunlar. Üretimleri yine zor değil. Ama upgrade edilmeleri gerekiyor. Onu yaparız. Şimdi dörtlülerden üretiriz. Tek tek bazı şeylerden üretiriz. Değişir. Bunları koyacağım. Evet, harika. Bir diğer olay, evet, buydu. Bununla bir tezgah yapıp yeni fenerler üretmek istiyorum. Sanırım üretmem gereken şey bu. Yani bana vurma, bana vurma. Masayı ürettim, buraya koydum. Şimdi klasik bir fener üretiyoruz. Sonra buna gelip feneri buraya atıyoruz ve fenerin modellemelerini görebiliyoruz. Benim en çok hoşuma giden şey şu. Bundan bir tane üreteyim mesela. Tavana aslında bu şekilde görünüyor. Duvara astığımda da böyle. Mesela bunu hareket ettiğimizde vurursak o da hareket ediyor falan. Böyle güzel zincir bağlantısı olsa çok daha iyi olurmuş ama bence en tatlısı bu. Buraya bir yere koyabilirim. Sonra yerini değiştiririz. Biraz daha fazla ürettim. Tabii ki zeminler böyle çirkin çirkin görünmeyecek. Bunları buralara bu şekilde asacağım. Şimdiki işlem buraya koridoru açıp o belirttiğim odayı oluşturmada.
Sonunda en keyifli kısma geçiyoruz. Hesapta olmayan bir şey için dışarı çıktım ve bu kısımdan sonra kamera koymayacağım. Sonraki videolarda falan yine olacak ama buradan sonrası böyle olsun. Tam olarak artık alta böyle inip bu koridora ulaşıyoruz. Saat şu an on iki buçuk falan. Şuraya bir saat koydum. Bunların yapımlarını falan size gösterebilirim aslında. Tasarım olarak artık koyu meşeye geçiyorum. Ee, sağ taraf oda yok şu an, böyle kapattım. Ama buradan sonraki bölümlerde devam edeceğiz. Sol taraf ise bizim maden e, işlemlerimizin olacağı oda. Burası çok sade. Yosun blokları falan atmadım. Aynı şekilde buraya da atmadım ama atarız. <laughs> Dayanamadım, bir de vaktim yoktu. Videoyu da atmak için bir an önce bu işi halletmek istiyorum. Şimdi burada bir hazne açık. Buraya su çarkları falan gelecek. Aynı şekilde bir tane de şuraya yaparız büyük ihtimalle. Ben biraz malzeme falan topladım. Şu sırt çantamı bir alıp yere koymak istiyorum. İçerisinde bir takım malzemeler var ama eksiklerimiz de mevcut. Bunları da toplayacağız. Önce su çarkını halletmek bence iyi olabilir. Şimdi bir şeyleri ayrıştırmak, yönlendirmek için bizim brass funnel'e ihtiyacımız var. Sonra huniye, şu küt. Bunu yapacağız. Bunun yapımı basit. Ama şunun yapımı biraz zahmetli. Nether'a gideceğiz, kuvars toplayacağız, bir de denize, okyanusa dalıp kurutulmuş su yosunu toplayacağız. Bu seride şunun farmını yapmak, sistemini yapmak önemli çünkü bununla hem bant yapıyoruz hem de bunları yapıyoruz. Bunları da şöyle göstermek gerekirse itemleri falan alıyorlar, çıkartıyorlar falan. Bu bir nevi huni gibi düşünebilirsiniz. Aynı mantık. Şimdi tam merkezi noktaya şuralara çarkları atabilirim ben. Ayrıca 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 hemen onu da halledeyim. Şurada biraz demir dövmem gerekiyor. Tamam. Hemen şundan yapacağım. Dört tane mi? Çok güzel be. Şunu buradan almam gerekiyormuş. Şuraya koyacağım. Tamam mı? Bunun üzerine de sandık attığımızda, yani şuraya, bunun içerisinde koyduğumuz itemleri şuraya aktaracak otomatik bir şekilde. Bu tekerleklerin hemen arkasını açmam gerekiyor. Buradan sonrasını yapacağım. Size özetleyeceğim. Şimdi dişlilerin mantığını anlıyorsunuz. Burada aynı mekanizmayı kurdum ve bunu maksimuma çıkarttım. Burada birazdan su çarkıyla enerji üretmeye çalışacağız. Buradaki mekanik, şurada bir şaft, onun önünde dişli var. Yine bitişinde diğeriyle bütün bir dişli var ama bunun önünde bir tane dişli kutusu var. Tersine dönsün diye. Sonra üniteden bahsedeceğim. Buraya kadar üç tane küçük dişli, sonra büyük dişli yapıyoruz ya. Şu ikisini bir ünite olarak düşünün. bir, iki, üç, dört, beş tane ve hepsi de aynı hizada bu tarafa doğru geliyor. Birbirlerine temas etmesinden dolayı da ortaya çok hızlı bir e, olay çıkacak. Karışık bir şey yok aslında. Şöyle göstereyim. Mantığını anladıktan sonra zaten siz de çok rahatlıkla yaparsınız. Şimdi burada sınırsız su yapabilmiş miyim? Yapamamışım. Bir kovam var. Suyu şuradan dökersem dönmüyor. Hatta şunu şöyle test edelim. Onu bir kıracağım. Yok. Gücü yetmiyormuş. Birden fazla koymam gerekiyor. Buraya koydum. Kaç tanesinin gücü yetecek bunu test ederiz zaten. Burayı şu şekilde kazıyorum. Tabii su çıktığı yerlerde kapatmaya dikkat edeceğim.
Altını falan da boş bıraktım. Sonra buraya da çarkımı koyuyorum. Hepsi bütünleşecek zaten. Benim merak ettiğim şey şuraya bunu koymasam daha mı hızlı döner acaba? Neyse zaten fazlasıyla çark ürettim. Bir deneyelim bakalım uzunluğunu. on sekiz su çarkıyla birlikte bunu döndürmeyi başardım. Ve şuradaki çarkın hızına bakın. bin beş yüzlerde falan olması lazım hızının. Bakalım. Evet doğru. iki bin lira falan maksimum çıkıyor zaten. Ama bu bizim başlangıç için oldukça işimize yarayacak. Üst düzey diyebiliriz buna. Şimdi burada bir cevher taştan arındırılacak. Bu şekilde katlanabilen itemi altta yaptığımız bir mekanizmayla tekrar da katlamamız gerekiyor. Bu olaya da bir nevi yıkama diyebiliriz. Şimdi arka taraf bitti. Enerjimizi buradan üretiyoruz. Birkaç sistem daha yapacağız. Bu güç yetmezse biraz daha çark koyarım zaten. Onları da sisteme dahil ederim. Şimdi bir fana ihtiyacımız var. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Sadece kutu eksik. Onu da şuradan alalım ve yapalım. Bu fanın eğer önünde su falan varsa ki şöyle taktikler kullanılıyor. Hemen deneyelim. Değiştirebilirim metodu zaten. Şu şekilde tamam. Buraya da suyu koyup buna enerji vermem gerekiyor şimdi. Ki arka tarafı biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü çarkı burada bunun. Dekorasyonun içine edildi. <laughs> Hmm, başka bir şey yapsaydık keşke. Neyse bir deneme yapalım bakalım. Şu çarklarla bunu buraya kadar çekmeye çalışacağım. Doğru değil mi? Evet. Bir tane şaftla şimdi bağlarsam eğer ya sistem donacak bir anda. Ha, donmadı. Fanı çalıştırdı bakalım. Evet şu anda sulu havayı fan sayesinde böyle basabiliyoruz. Madenleri büyük ihtimalle yıkıyor, arındırıyor. Ve bu arındırmada da biraz daha fazla malzeme elde edebiliyorsunuz. Mesela şuna baktığımızda parçalardan bunu anlayabiliyoruz. Şimdi sırada bu var. Toplamda bundan üç tane yapsam yeterli. Tekneyle birazcık açıldım. Buralarda iyi varmış bak. Su yosunları toplayacağım, döneceğim. Fazla fazla oldu böyle bir taktik deneyerek mesela tam sınırdan hem nefes alarak hem de hızlı yüzerek bunları toplayabiliyorsunuz. Şöyle bakmanız yeterli. Bunlar burada pişe dursunlar, ben Nether'a gidiyorum. <laughs> Buranın baş belaları ne? Tabii ki sinekler. Geliyor bir tane. Bak çok zırhım da yok. Ama dadanmayın bana ya. Lanetler ya. <laughs> Burada birisi ölmüş abi. Kim bu? Apo ölmüş. İtemleri. Hayda biraz da itemim varmış. İyi çaldım bunları. Çok da bir şey değil. <laughs> Ne durumdalar? Güzel. Biraz pişmiş. Bunlar bana yeterli. Şimdi sizden yapıyorum. Yere atıyorum ve sizi külçe yapıyorum. Güzel. Bir taneyi yapabildim. Bir daha. Pek bir şey kalmadı abi. Bitirdik her şeyi. Biraz da bant üretelim. Şimdi şuradan tam olarak şuraya bir bant işlesin. Malzemeleri oradan buraya taşıyacağız. Bu bant için önce şaft koymamız gerekiyor. Bir, iki tane. Tam olarak şuraya koyuyorum. Dön. Evet güzel. Buna tıklatıyorum. Şuna tıklatıyorum. Yeşil olduğunda zaten birbirlerini bütünleyeceğini e, gösteriyor. Arka tarafa gitmek istiyorum. <laughs> Çok güçlü. Yine aynı mantıkla çarklarla o tarafa şaft göndereceğim. Neredeyse sanırım başaracağım. Sadece yönünü değiştirsem yeterli. Şaftı bağlıyorum. Bant dönmede yanlış yön. Bir daha hmm, gücü yetmedi bak. Durdurdu mesela. Böyle olunca hemen gidiyoruz. Su çarkını arttırıyoruz. Var malzememiz. Ve evet dönüyor artık. Banta bakalım hemen. Hızı ne? Ha, ters yönde bir de. Hmm, bu tarafı değil şu tarafa gitmesi lazım. Bakalım düzeltebildim. Evet. Lan Yaptığım şey şu şekilde bir çark yerleştirmek oldu. Biraz stabil yapmıştım ama böyle yani yine uzun oldu, sıkıntı yok. İtemler buraya geldiği zaman fişek gibi <laughs> bu tarafa taşınacak. Benim son üretmem gereken şey ise bir filtre. O da bu. üç tane yapsam yeterli galiba. Küt yani huni koyuyorum. Ve şuradan toz olan itemler buraya düştüğünde buradan da parçacık olana kadar buraya geçmesin diyorum. Bunun için filtre koymam lazım. Hemen bir tane alayım. Filtrenin içine diyorum ki buradan sadece parçalar geçsin. Tek tek bunları isteyeceğim. Demir parçası, copper parçası falan. Bu parçalar dışında bir şey geçmesin. Ve bunu buraya takıyorum. Göstereyim. Atıyorum parçayı. Geçiyor ve sistemden gidiyor. Ama başka bir şey atıyorum. İşte takılıyor burada, geçmiyor. Bunun mantığı buraya düşen bir toz parça olana kadar sistemden geçmesin. Eğer toz parça olmadan geçerse biz onu ikiye katlamayız. Sıkıntı olur. Tam olay bu. Parça olabilmesi için de tozun bir süre boyunca buradaki sulu havanın e, olayına maruz kalması gerekiyor. Hatta bir de kırık taş koyabilirim. Kırık taş da geçsin sistemden. Atıyorum. Güzel, bu tarafa gidiyor ama onun çıkışını değiştiririm ben. Sonra base'ini hemen şuraya koyuyorum. Burada itemler parça olarak gelecekler. Bunun içine dolacaklar. Parça olan itemleri de yukarıdan bu mekanik pres onları ezecek. Tam olarak hizası neresidir? Galiba burası. Evet, buna da şimdi bir çark daha bağlayacağız. Parçalar birikecekler, birikecekler, dokuz tane olacaklar. Bu vuracak güm diye çıkartacak buradan külçe olarak. Parçaları anında külçeye çevireceğiz. Ne biz kendimiz üretime uğraşacağız ne de onları pişirmemize gerek kalacak. Hemen buraya bir tane daha fünel koyuyorum. Son olarak da hemen buraya sandık koyuyorum. Madenlerimiz bunun içine depolanacak. Yine buna da filtreye gerek yok. Ne varsa gitsin oraya abi. Sıkıntı bunun içine kırık taş gelmesin. E burada madenleri oluşturmayı bozabilir, tıkanabilir. Şurada itemleri tutabilir. Bu yüzden biz kırık taşları buradan dışarı alalım. Şurayı açacağım. Buraya fünel koyacağım. Bunun altına şu huniyi koyup buraya bir sandık atacağım. Gizli sandık. Kırık taşlar bunun içine biriksinler. Buradan alacağımız kırık taşı zaten ihtiyacımız olmayacak. Şimdi bunun yönünü belirlemek için de ayrıca filtre uygulamak için de yine şuraya sadece bir blok koyabiliyoruz. Buradan sadece kırık taşlar çıkacak. Ama çıkışını belli etmek için bak şu işaret içine alır demek. Tekrar bununla basıyorum. Bu da içinden çıkartır demek. Şu anda ok işaretini gördünüz. İçine gelecek olan kırık taşlar artık bu tarafa değil o e, çıkışını ayarladığımız yere gidecekler. Ha, takıldı oraya. Örnek vermem lazım. Bakalım. Evet, bu tarafa hiçbir şey gelmedi. Kazana şu gitmiş, bunu alayım. Sandığın içine bakmam gerekiyor. Evet, buradalar. İşte bu kadar. Sistemimiz tıkanmayacak. Olaylarımız bozulmayacak. Oha, direkt bağlantıda yapabiliyormuşuz. <laughs> Ne çok iyi görünüyor. Belki bunu böyle kullanabilirim, bilmiyorum. <laughs> Sanırım tek bir şey kaldı. O da şuna çark bağlamak. Hem bir şey deneyeceğim ama olur mu hiçbir fikrim yok. Bantı bundan buna bağlasam bundan da başka bir şeye bağlayabiliyor muyum? Mesela şuna. Aa, bağlayamıyorum, okey. Ama ben yine metodu buldum. Şöyle birer blok daha uzatacağım bunları. Bunun da şunu bağlayacağım. Ama sistem duracaktır büyük ihtimalle. Ve durdu, evet. Biraz daha çarka ihtiyacım var. Aa, bu bantlar büyük bir sıkıntı çıkartıyormuş bak. Biraz uzattım, bantı kaldırıp burası çalışmaya devam etti. Bant kullanmak Sıkıntı yani. Bu şekilde bir görsel oluştu. Burada kötü mü? Değil. Arkayı güzelleştiririm zaten. Ve bitirdik. Artık işin daha da güzel kısmı tüm olayları izlemeye, seyretmeye geçeceğiz. Olabildiğince tüm cevherlerimi alıyorum. Size sadece demirle göstereceğim. Bir stek demir atıyorum. Önce onlar burada toz haline gelecek. Aa, yönleri farklı, yukarı atıyor. <laughs> Tam tersi yöne çevirmem lazım onları. Neyse, elime gelen miktarı görmüş olacaksınız en azından. Bir stek atmıştım. kırk sekiz tane fazladan geldi. Evet, katladık. Onları tam tersi yöne çevirmek için yerlerini değiştirmem gerekiyor sanırım. Şaftı buraya, dişliği oraya aldım. Deniyorum. Galiba oldu, evet. Aşağıya doğru bu sefer bastırıyor. otuz iki taneyle deniyorum. Tamam, bir site geçtim artık. Evet, parçacıklar doğru altı döküldüler. Taşlar geçti. Parçalar kaldı. Parçaya dönüşür dönüşmez de filtre onları kapacak. Banda koyacak. Banttan da buraya gelecekler ve hızı görüyor musunuz? Böyle bunlar parça halindeyken külçeye dönüşecekler. İşte parçalar dövülüyor, sıkıştırılıyor, külçe oluyorlar. otuz iki tane attım. Unutmayın, hala burada parça var ve abi çok güzel bir manzara değil mi? Bir yandan buradan madenler akacak, bir yandan böyle dövülecekler, bir yandan parçaya dönüşecekler falan. Süper ya. Banta taşınıyorlar. Buraya giriyorlar. Şunların hareketleri falan. Çok beğendim. Bitti bu kadar. Şimdi dokuz tane olmazsa biliyorsunuz ki külçe olmaz. dokuz tane olması gerekiyor. otuz iki tane atmıştım. altmış üç tane oldu. Yine neredeyse katlanmış, artı üç tane de bundan var. Gerisini tamamen sistemden işleyebilirim. Yolluyorum buraya. Ve bize sadece izlemek düşüyor.
Bu asansör çok yavaş ya.
Yavaş mı?
Evet.
Onun daha hızlı olunca da böyle hoplatıyor falan, güzel olmuyor.
Aynen bendeki öyle mesela. Bende o sıkıntı var. Fall damage falan veriyor.
Tam ideali bu ya. Nasıl olmuş benim sistemde?
Hmm. Ya şu çok bak şunun hızlı olması o kadar işe yarıyor ki kanka.
Parçalar gelebilir. Evet evet. Ben buraya tamamen bağımsız enerji yaptım ya, rüzgar değirmeninden ayrı.
Neyle sağladın buranın enerjisini?
Bunun enerjisi arkada. Şimdi ben ya ben lobi mantığıyla başladım. Mesela üretim şu bizim çok işimize yarıyor da başta bununla başladım. Değirmen buraya kadar işliyor benim. Asansör bu. Başka bir şey işlemiyor. Bir yere kadar suyu gizleyebiliyorsun. Mesela burada su şeyi koydum.
Ne yaptın oğlum?
<laughs>
<laughs> Oha çok iyi.
Ama gizli, anladın mı? Hiç belli bile değil yani. Sadece upuzun.
<laughs> Tamam bir şey değil mi? Çok iyi.
Ya bunun sayısı uzun oldukça bir şeyleri bağlayabilmen güçlen, güçleniyor yani.
E,
Aynı şey değirmen mantığındaki gibi ne çarklarla falan bütünleştiriyorsun bunu.
evet evet. Bayağı iyi olmuş. Bunları ruh kumuyla busladın mı? Allah.
Rukumuyla buslanıyorlar mı?
Evet. Hemen hemen iki katına çıkıyor. Mesela şurayı bir kırayım bakayım. Tam e, nasıl diyeyim? Bu çarkları da bu arada kullanabiliyorsun kanka.
Ha.
Mesela seninki ne, ne tarafta? Hmm. Bak bunu tam bu benim takım sandım ya.
Senin elindeki ne? Ya.
Takım <laughs> <chuckles> Bunun içine doldurdum bir şeyler.
<laughs>
Geliyorum burada lazım olan genellikle ne var?
Bakayım.
Oradan alıyorum.
Oha çok güzel görünüyor ya.
Evet, animasyonu falan çok iyi.
Mesela hepsini şey yapalım. Bu paleti bağlarız ya. Toplamda bakayım dokuz tane şey kalmış. Mesela attığım tüm itemlerden, madenlerden bu kadar oldu. üç stack falan demir koymuştum. üç buçuk şey iki buçuk stack demir gelmiş. Neredeyse ikiye katlanmış yani. Bas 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 bir. Aa, yatıyordum, yataktan kaldırıyormuş ya.
Hayda. Çoktansa yakın, anladın mı? Senin orada <chuckles> Bu çok hızlı ya.
Oha bu ne lan? İşte diyorum ya, derin olsa çekilecek şey değil.
<chuckles>
Çünkü oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya taşımak uzatıyor. Aa, senin çark yavaş ama.
Evet evet bu çok yavaş. Aynı senin mantığı yapacağım ben de. Su çarkıyla yapacağım. Buna eğer bağladı, bağlarsam strese giriyor makine. Ama şeye bak, tekerlerime bak.
Bak şu, aynı şu bant mantığını ben de yapayım ya. Bant mantığı çok iyiymiş ama direkt altına almışsın ya.
Evet bak.
Bunun çaprazı var.
Burada mesela
Belki çaprazını alırım ya.
boostladım bunu mesela. iki yüz elli altı ile dönüyor.
Hmm. Can'la biraz konuştuk. Verdiği önerileri de uygulamaya çalıştım ama pek bir neticeye ulaşamadım. Şimdi arkada biraz daha bir şeyler yaptım ve bunların hızı iki bin kırk sekize falan, e, ulaştı. Şöyle bir tane stres ölçer yaptım. Stres ölçer denilen şey bir enerji üretiminde birbirine nasıl ne kadar, e, şunlardan bağlayabileceğinizi saptayabiliyorsunuz. Sınırsız bir şekilde bunları bağlayamazsınız. Bir yerden sonra sistem duruyor, bozuluyor. Bant mantığını yaptım. Arka tarafa gideceğim. Dişlileri biraz daha stabil hale getirmeye çalıştım ki oldu. Burayı da aynı şekilde. Can'ın dediği gibi şuradan ruhumu koymayı denedim. Evet, gerçekten iki yüz elli altıdan üç yüz altmışlara falan çıktı ama ne yazık ki bu sefer de dişliler bağlanamadı. Çok fazla stres, e, algıladı sistem. Bu yüzden de burası sürekli durdu. Birbirine bir şey bağlayamadım. O yüzden de eski mantığa geri döndüm. Ama bu şekilde bence ideal, yeterli. iki bin kırk sekiz alıyoruz abi, daha ne yapalım ki? Şimdi şu köşede falan Brest'le ilgili bir şeyler yaparım. Güzel olur. Stresi buraya koydum ama bunu buradan kaldırırım büyük ihtimalle. Toplamda bu kadar şu anda madenimiz var. Arada şuraya gelip kontrol etmem gerekiyor. Çünkü, e, külçe olamayan parçalar birikiyorlar orada, sistemi tıkayabiliyor. Bunun dışında harika bir oda oldu. Detaylandırmasını da yine bölümden sonra yaparım. Bir sonraki bölümde de çok güzel bir olay olacak yine. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kamera olayı için de tekrardan kusura bakmayın. Sonraki bölümlerde göreceksiniz. O zaman bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.